Geliyorum abi fight'a.
Abi ulti bile atamadım ya. Cat bir tane vurdu ya bana.
Benim iki kişi kalmıyor arkamda.
Erdinç abi topluyor burayı. Daha ultisi var. Daha ultisi var. Daha ultisi var. Bak bak bak. Bir penta geldi mi? Penta. Aha. Vallahi penta.
Ben aldım ya. Ver mi lan Erdinç? Git bitir amına koyayım.
Ulti atmadan, ulti atmadan quadra. Aynen aynen. Solo'dan bitiremeyiz.
Şey yok.
3 kişi bunlarda. Oynadım.
Lan ya. Bir yerine geldi Erdinç.
Benden en fazla bu kadar çıkıyor.
Ulti attı mı?
Da onun ultisi yok. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım. Şimdi biter oyun işte bak. Şimdi biter işte.
Bak. Kaybederler minyon. Ben kaybettim.
X'ten düşüyor ki.
3 milyon birden.
5 dakika mı 4 dakika mı ne şeyden düşüyor. X'ten düşüyor herhalde. Şey var.
Güzel. Bunda flash art tutuşturu yok.
Flash'ın yok girer ha.
O menzil ne ama ya?
<laughs>
Adamın 10 metre menzili var ya.
Nokta.
Jungle Kim Kayn. Anasını arvadını. Ghost'umuzu aldı ipne ya.
Saldı mı?
Aha kayın var. Ben gidiyorum.
Amına kodum bir tane minyon kaçırmadı ha.
Abi Muharrem gelse ki.
Bot geleyim mi?
Hı?
Olur Muharrem.
Değil mi?
Muharrem sen misin?
Geliyorum geliyorum. Benim benim.
Leona.
Hayır.
Ben Arda'yım.
Hı.
Word. Tamam yok.
Kayn'da flash yok.
Güzel.
Ama bana dive geliyor sanki.
Yok.
Nunu'nun bu yanını çok seviyorum. Sürekli gank atabiliyorsun.
Sıkıntı çarıyor ya. Şey burada. Kayn.
Geleyim mi sana abi yine?
Tamam diye geçeyim. Base attığımda yaparım.
Erdinç abi ne diyorsun? Yuvarlayıp geleyim mi?
Vallahi flash'ı yok, sen bilirsin.
Bir dakika yapabilirsem bakayım. Burada yok lan. Nerede?
Ama onun şey var ya, pasifi.
Anladım. Ah lan.
Artık yok pasifin.
O zaman ya Allah bismillah abi geliyorum.
Nereden yapacağım lan?
Şöyle.
Altı olmazsa ben bunu dive'layacağım zaten ya.
Bir de ses girişi oluyor değil mi?
Ya da gel ikimiz dive'layalım.
Durayım mı burada da?
He gel ikimiz dive'layalım.
Düzelmiş olması lazım. Düzeldi mi?
Ben tanklayacağım, gel.
Geliyor mu sesim?
Geliyor kanka.
Geliyor da bak.
Kanka en azından şey sesi gelmez.
Abi bana gerek kalmadı ki.
Oğlum o.
Ananı satayım, öldüm ama. He lan sen. <laughs>
Ben abi adam beni seni saldı be.
Kayn burada.
Bizde flash biter ama bende kartopu bitmez. Görüyor bu burayı ya. Abi sen ona ulti attırmadın mı? Aha kan geliyor.
Attı.
Vallahi kan geliyor.
Kayn kudurdu ya. Gelip gelip duruyor. Güzel koridoru da itiyor kardeşim benim. Ne yapıyor lan bu eşek?
Güzel.
Görüş var mı lan?
O İrelia 3.5 atmıştır biliyor musun?
Bot gitti.
Nice.
Yapacak bir şey yok. O bot gitti zaten.
O Erdinç abi oyunu bitirecek.
Ben iyi durumdayım da.
Sen Tra'ya tahrip giriyor musun?
Tabii ki de. Yani şey ananı satayım, bu çocuk salmıyor bizi ya. Kudurdu kudurdu. Heh, ulti attı bir de kardeşim benim. <laughs> Güzel güzel.
Yani bir stun atsanız kafasına pekmez attı.
İrelia bottan buraya doğru yürüyor.
Orada fazla kişi ama. Tek değil ki. Boş boşuna taştı.
Boşuna ulti attım gibi ya.
Başlayayım mı Ejder'e acaba?
Ben bota iniyorum.
Yani üçlediler burayı. Burada kimse yoktur herhalde.
Irelia burada bak. Yok gene onu da saldırısı gidiyor.
Caitlyn ne yapıyor midde? Ceylan. Yavru Ceylan.
Durur ama.
Ejder'e gelmiyor, siz alırsınız herhalde.
Alırız alırız ya. Keyifleri yok.
Gidiyorlar da orada.
Geliyorlar buraya hepsi. Buraya yardım lazım.
Geldim.
Herkes burada.
Ben de.
Gireyim mi yoksa?
Geliyorum. Biraz beklerseniz koşuyorum. Aldınız ya. Kimse yok orada.
Var var, Kayn burada, Kayn burada.
Hadi şey ya.
Caitlyn'e yapışıyoruz abi. Kim var bizden?
Ekmek var burada.
Hı. İntihar etti. İntihar etti, ben orayı tutuyorsanız ben bota gidiyorum. Hadi Irelia karşılayacak bunu. Bot olursa oynarım bu oyunu.
Lan kule varmış ya Ahmet gel.
O Malzahar kulelerden plate alıyor. Plate diyorum. Sürekli kule alıyor.
Hadi be.
<laughs> Gerek yoktu kanka. Kalsın.
Arkadaşlar vallahi kuleyi görmedim. Çok sorry. Maybet yani.
Hatta şey gitti.
Ben tek geliyorum, bekle.
Nasıl ölmedi benim ultiye ya?
Benim ikinci itemim
Çare.
ya.
O midi açıyorlar, midi açıyorlar.
Yani denemiş olması güzel bir şey.
Midi açtılar ha.
Arda sen koş mide ilk mide. Tutabilirsiniz değil mi?
Daha tutak da adam tuttular.
Oho. Abi sen ittir ittir.
Ama
Abi sen ittir.
Kim geliyor buraya, öldü. Işınlanı kim atıyor? İrelia. Sağ kliğe bıraktım sadece. Oğlum ne yapıyorsunuz? Devam ediyorum ben.
devam et, kimse kalmadı kanka.
Oy çok güzeldi. Çok hayvan gibi girdim.
Çok iyiydi.
İnhib açayım mı dakika 18'de?
Aç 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 aç.
Kimse yok kanka, istediğini aç.
Abi hiç acıma.
Abisi mi kuleyi bile alırsın, 10 saniye var, sen bilirsin de. Ha daha yeni açmamış. Oğlum duruyor.
19'da oyun bitirdim.
Oğlum sürekli duruyor ya.
<laughs>
Ah. Yapalım yine.
Bunlar burada çok oyalanır daha. Siz devam edin abi, ben şu mid kulesini açayım.
Ben yukarı gidiyorum.
Siz bakın orada. Ya da ben solo Atakan da yapabilirim. Geliyorum abi fight'a.
Abi ulti bile atamadım ya. Cat bir tane vurdu ya bana.
Beni iki kişi salmıyor arkamda.
Erdinç abi topluyor burayı. Daha ultisi var. Daha ultisi var. Daha ultisi var. Bak bak bak. Bir penta geldi mi? Penta. Aha. Vallahi penta.
Ben aldım ya. Gider mi lan Erdinç? Git bitir amına koyayım.
Ulti atmadan quadra. Aynen aynen. Solo'dan bitiremez biz. Şey bottan.
Bitirebilirim de. Ya bitmez de.
Ben vuruyor mu işte? Gelsem zaten adamlar duvar, o yüzden ejder olacak.
Sen al kanka ejderini. Bitmez bu oyun. Ben mid'i açıyorum.
Yani 10 saniye var.
<clears throat>
Kanka Leona'yla Kayn bana ulti attı direkt arkada.
Beş beni tuttuğu gibi Caitlyn bana bir tane vurdu. Sırf Caitlyn için Ninja tabi almıştım da işe yaramadı.
Burayı açarız bu arada.
Bak Trynd'ın da bu özelliği var Muharrem. Sen çok sevmiyorsun ama.
Abi güzel, çok hoş da yani şu takıma karşı Try çok güzel gidiyor ama her zaman böyle olmuyor takım.
Kapatıyorlar Erdinç.
Abi 3 saniyede adam bütün ormanını dönüyorsun ya. Base atsam iyi olur bu arada.
Harbi araya benim ormanı da sıkıştırdın ama neyse.
<laughs> Lan. Bak bak bak. Lan ananı satayım, bu olmadı.
Ultin var mı? Ultin var mı?
Var.
Ultin varsa kullan.
Allah bismillah.
Oha oğlum ulti boşa açtık. Gel gel gel, ne yapıyorsun?
Hey Atakan alalım aynen. <laughs> Bak çıldırdı bak.
Bu ilk pek olmadı gibi ya.
<laughs> Abi bana çökerlerse açın midi.
Bu da olabilir ha.
Sana minimum 2 kişi gelecek. Biz buradakilerine
Burada, dördü de burada.
Tutacak bu arada.
Ama bu şaka mı? <laughs> Şaka mı bu? <laughs>
Bir tek Caitlyn kaldı ya.
Bak şimdi buna beklemediği bir şey yapacağım. Gerek kalmadı.
Ananı satayım. Ölüyorum. Ananı satayım. Bu Baron oynardım.
Ben çok güzel kaçtım orada, gördün mü ben abi?
Gördüm gördüm de.
O Caitlyn yani.
Bir flash atıyor ya her gördüğünde bunu.
Manyak herif.
Hani Veysel'in buraya ulti atması gerekiyor.
Yani Lan Veysel şunu ben oradayken yapsan Çin'den geçeceğim onların ya.
<laughs> Harbiden.
Devam et. Lan devam et lan.
Aha. Ay girip girip çıkıyor bak bak.
Ananı sikeyim.
Ölmedi biri. Yanlara.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ahmet?
<laughs> Satışlar mı başlıyor yoksa?
Oh.
Ejder de çıktı ya.
Geldim geldim.
Ulti atabilir miyim artık? Ulti atabilir miyim?
Alayım mı? Şeyde
Kanka dal dal. Ya gene stun'ı yedik.
yanımıza yaklaş. Nereye gideyim?
Kanka. Tilt olmaya başlayacağım ama. Bana ulti atıp atıp duruyor. Abi 5v5 atmamız lazım. Böyle olmayacak. Bak. Oğlum beni ne öldürdü? İki kişi öyle abi. Çok iyisin Ahmet.
Atladık burayı. Çok güzel. Baron da çıkıyor.
Yani ya seni kesecekler ya beni kanka.
Çakal ya. Ya satsam mı acaba şu QSS'i alsam mı ya?
İstersen çizmeyi sat QSS'e.
Ben de onu düşünüyorum da çok yavaşlarım gibime geldi. Oynayak mı?
Oynarsanız oynarım.
Veysel var mı güzel ultin? Arda? Anasını
Var abi ben.
Hep geç kalıyorum.
satayım.
Ne kadar oyun bitiyor amına.
Buraya oynadık ya Ahmet.
Ya çok dağınık gidiyoruz.
Ya abi. Thresh tutuyor, Malzahar tutuyor. Anasını satayım.
Kayn. Kayn Kayn.
Oğlum 5v5 atsak kazanıyoruz da biz niye sürekli eksiyiz ya?
Nunu'yu beklememiz lazım. Nunu Leon'a gidecek.
Rabadan bitti, hemen geliyorum.
Gel.
Bak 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 bak. Onun tek olduğunu nereden biliyorsun ki kanka?
Ananı satayım, geçemedim duvardan. Sakat kaldı ama o var ya.
Gene tek tek öleceğiz ha.
Abi ölmeyin tek tek.
Ben niye 15 levelim ya?
Mid'de bir fight yapalım mı? Botu biraz ittim.
Aslında güzel olur.
Arda şu Malzahar'ın ya da Caitlyn'in kafasına çök ya.
Ya kaz.
Tamam abi. Fight'lara ben giremiyorum ki abi.
Bak yukarıda hak ettim.
Aynen oynayabilirdik.
Ormanı boş verin ya.
Bak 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 Kayn burada, Kayn burada, Kayn burada.
Aa, Kayn abi, Kayn oyna. Geldiler.
Bak. Gir Leon'a git.
Caitlyn abi. Bak. Thresh salmıyor beni ya. Salmıyor.
Çok güzel. Base'e dönüyor.
Bitirin abi. Bitirin.
<laughs>
Ben gördüm aslında, tahmin ettim de ona bir şey yapamazdım. Senin W'un anca.
Oğlum bitirin diyorsunuz. Bir tek ben varım amına koyayım. Ben nasıl bitireceğim? Boş oyalanıyorsunuz şu an Thresh'le, haberiniz olsun.
Kanka.
Bitmedi bu oyun yani. Boş oyalandınız.
Adamlar.
Onu da açalım mı? Flash'ımız gitti ama.
Bitti, 5 saniye var.
Güzel. Güzel güzel güzel. Aslında var ya, şuraya pusup bir arkalasak bunları nasıl olur? 4 kişi gelecekler anasını.
Hiç öyle yapma. Biz dört kişi
Keşke Thresh'i salıp gidip
Malzahar ulti.
var ya.
bitirse miydik ya? Biz hata mı yaptık?
Ya gelecektiniz. Thresh'le hata yaptınız.
Bak Malzahar burada.
Şimdi
Kanka teksin hariç. Sen arkanda birileri var mı sanıyorsun?
Sıkıştırdık mı? Leona, Willow.
Veysel yok.
3 kişi bunlarda. Oynadım.
Radus ya. Bir yerine gel derdik.
Benden en fazla bu kadar çıkıyor.
Ulti attı mı?
Onun ultisi yok. Onu da aldın. Onu da aldın. Onu da aldın. Onu da aldın. Şimdi biter oyun işte bak. Şimdi biter işte.
Güzel.
Nerede? Thresh nerede? Git pentanı da al abi. Oyunu verin.
Anasını satayım, gitti yine penta.
Vermez o. Vermez o. Tam vermez o ya. Götünün önünde giden o.
işte var.
Ejderi boş ver, iyi bitirmemiz lazım.
Ejder var. Biliyorum.
Gel gel.
Minyon yok. Nasıl?
Oğlum hala koridor itiyor, çıldırtacak çocuk ya.
Minyon yok. Nasıl bitireceğim?
Nasıl yok ya? Kör gözünü sikeyim senin ya.
Tamam.
Penta mı?
Gelir mi? Daha 5 yok 10 saniye var.
Anasını satayım.
Yok yok saldım.
Ananı tövbe estağfurullah.
Gönüllerin pentası ya.
<laughs> Gönülleri pentası. Ay güzel oyunda ha.
YT'ye gider mi bu?
Bu YT'ye gider muhtemelen. Şu hasarlara bir bakak bakayım.
Hadi bakalım. Videodayım, hadi bakalım.
<laughs>
Yanlış.
Oyun dondu lan.
Bende de don.
Mete gidiyor kanka.
Son bir el atıyoruz mu yoksa çıkıyoruz mu?
Gençler benden bu kadar maalesef.
Elinize sağlık.
Güzel elmas 4 terfi.
De.
Hasarlarda da 65K. Şşş. Arda sana gelsin bu oyun o zaman.
Olayı kes.
Arda oyuna küstü.
<laughs>